Merhabalar değerli izleyenler. Haber Milas'tan ben Mehmet Tabak. Biliyorsunuz akaryakıt ürünlerine ÖTV zammı geldi. Zaten düzenli şekilde belli aralıklarla sık sık zam geliyordu. Son ÖTV zammıyla birlikte 6'şer liralık artış söz konusu oldu benzinde ve motorinde. Milas'ta benzin ve motorin fiyatlarına baktığımızda motorin 33.14, V-Power motorun 33.19, kurşunsuz 34.78 ve yine kurşunsuz 95 oktan V-Power benzin 34.85 TL oldu. 6'şer TL'lik benzinde ve motorinde meydana gelen zam vatandaşlar tarafından tepkiyle karşılandı. Bakalım Milas sakinleri, sürücüler bu konuda neler düşünüyor? 6'şer TL zam geldi biliyorsunuz motoruna ve benzine. Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Valla tek kelime söylüyorum. Yarın olmayan günlere kaldık. Başka bir şey de yok.
Teşekkür ederim, sağ olun. Selamun aleyküm. Akaryakıt zammı ile ilgili konuşuyoruz da. 6'şer TL zam geldi.
Az gelmiş. Az gelmiş. Herkes memnun hayatından. Benim için bir sıkıntı yok.
Ne kadar olması lazım az gelmiş diyorsunuz?
En az 60.
60 TL.
Tabii.
Litre fiyatı.
Tabii canım.
O zaman belki.
Bizim halkımıza anca. Kendinize iyi bakın.
Akaryakıta gelen zam söz konusu 6'şer TL'lik, neler söylersiniz?
Tabii bütün Türk milleti olarak çok üzgünüz. Sürekli artış geliyor, sürekli zam geliyor. Tabii artık bir değişimin gelmesi şarttı, olmadı. Ben daha kötü olacağını düşünüyorum. İnşallah tez zamanda bütün sorunlar çözüme kavuşur ve biz Türk milleti olarak hak ettiğimiz günleri görürüz. Teşekkür ederiz.
Akaryakıt fiyatlarında 6'şer TL'lik artış söz konusu ÖTV zammı nedeniyle. Motosiklet kullanıyorsunuz. Neler söylersiniz?
Vallahi ne diyeyim, diyecek bir şeyim yok yani. Gidiyor artık yani, ortalık bitirdiler yani. Yapacak bir şey yok yani. İnşallah yayınlarsınız da bir şey olur yani. Ama yeter artık yani, bıktık yani.
Depo kaça doluyordu?
Ya doldurmuyorum abi. 100 liralık. Başka da yok yani.
Yetiyor mu 100 lira?
Ya iş yerim yakın olduğu için yetiyor. Yetmiyor desem yalan söylerim ama tabii şimdi olmuş 34 lira, 35 lira. Bunun nasıl hakkından geleyim? Asgari ücretten çalışan bir insanız yani. Ne diyeyim yani? Diyecek hiçbir şey bulamıyorum yani.
Her gün mü alıyorsunuz 100 liralık?
Yok. 3-5 günde bir, haftada bir. Öbür türlü olsa, araban olsa dayanılmaz zaten. Mecbur motora biniyoruz yani. Mecburiyetten yani.
Teşekkür ederiz.
Bir şey değil abi, sağ ol.
Biz bunun üstesinden gelemiyoruz artık. Nasıl gelinecekse bu başındakiler kendileri geliyorlar mutlaka ama biz kendimiz gelemiyoruz artık. Bu akaryakıtı herhalde son alışımız. Bundan sonra arabayı satacağız. Otobüste gideceğim Ankara'ya giderken. Yok yani, bir uçak bileti daha ucuz.
Uçak bileti daha ucuz. Yani biz de akaryakıtçıyız ama bu çok kötü bir şey. Bu çok kötü bir şey. Teşekkür ederim.
Kendi istasyonunuz var ama şikayetçisiniz zamlardan.
Tabii şikayetçiyiz. Şikayetçiyiz. Gece 12'ye kadar doluyor. 12'den sonra boşalıyor. Hadi tekrar para ver, yenisini al. Yani çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet değerli izleyenler, görmüş olduğunuz gibi depolarını doldurmaya çalışan vatandaşlar benzin, mazot yani akaryakıt fiyatlarından şikayetçi. 60 TL olsun belki o zaman uyanırız diyen de var. Mecbur kalıyoruz, alıyoruz ama hiç şikayetçiyiz, buna bir çözüm bulunsun diyenler de var.